Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni e, yepyeni diyorum da neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an yirmi yedi bin mücevher var. Diyeceğiniz bunu nereden aldın oğlum, sen nasıl bu kadar biriktirdin? Hemen Brawl Pass'teki star hediyelerimi açarken bundan, bundan bahsedeyim. Bildiğiniz gibi Supercell'in bir sitesi vardı, Supercell Store. Eskiden düzgün çalışmadığı için kullanmıyordum. Ama geçenlerde yeniledi kendini ve bayağı iyi çalışıyor. Hatta oradan ücretsiz elmas star hediyesi falan alabiliyorsunuz. Yani gidip almanızı öneririm. İlk önce şu kostümleri alalım. Mekatik kostümlerini. Mekatik Ghidorah beyaz. Devam dedim. Böyle pinleri falan da var. Ee, oraya şu an T, T L olarak gözükmüyor ama sekiz dolara e, yirmi üç bin mücevher teklifi geldi. Bende de normal dört bin mücevher falan vardı. Oradan da e, aldım ben yirmi üç, yirmi üç bin mücevheri sekiz dolara. Yani bu şekilde de yirmi, yirmi yedi bin falan mücevherim oldu arkadaşlar. Bayağı çok mücevherim oldu. Bu arada şöyle göstereyim, tüm mutasyonları da çıkarttım. Bayağı güzel bir şekilde oynayabiliyorum. Şuradan direkt siyah form, dur şunları bir kapağı aç yap. Bakın. Görüyorsunuz güzel bir tane tik kostümü. Şuraya şu pini koyacağım. Bir de profil kısmına şunun şeyini koyalım. Mekatik. Nerede ki o? Bu sanırım. Bir de şuraya da bir tane pin koyacağım. Ee, hatta dur, bunu buraya da bunu koyalım. Neyse şimdi yirmi, yirmi yedi bin mücevherimizi güzel güzel harcamaya devam edelim. Yani şu ana kadar hiç mücevher harcamadık ama. Evet arkadaşlar, dükkana girdik. Burada bu arada bin kırk beş, e, elmas veriyor iki bin T L bence. E, Supercell Store'da bunun teklifi var mı bakmadım ama muhtemelen vardır. Oradan alsanız daha iyiye geliyor, daha iyi fiyata. Burada görüyorsunuz böyle yeni gelen kostümler var. Aslında şuradan bak. Hmm. Hadi buradan bir tanesini alalım da hangisini alacağımı seçemedim. Direkt katalog üzerinden alacağım çünkü buradan alınca oyunu kastırıyor. Aa, katalog üzerinde yok. Direkt mesela buradan bir tane Jackie'ye girelim. Bakalım gözüküyor muymuş? Yok, burada gözükmüyor. İlla dükkanda var arkadaşlar. O zaman buradan bir tanesini alalım. Hangisini alalım?
Ee, buradan ben şu anlık Surge'ı alacağım. Paladin Surge. Kızıl Şövalye, Şövalye Surge. Buradan başka almamı istediğiniz varsa onları da söyleyin, alacağım yine. Görüyorsunuz arkadaşlar, güzel bir Surge kostümü. Böyle pini ve oyuncu simgesi de var. Evet arkadaşlar, şu an şeyleri aldım. Ee, Surge'ün e, tıkladım. Bu arada hiper şarj kostümü var bir tane Buzz'ın. Sizde var mı bu Buzz? E, yorumlara yazmayı unutmayın. İlk önce gerçek Rico'cuların oynadığı altın Rico'yu alacağım. Güzel bir kostüm, oyunu niye kasıyor? Arkadaşlar burası yüklenirken çok kasıyor ya. seksen iki tane kostüm, yüz kırk üç tane. Oyunda şu an alınabilecek yüz kırk üç tane kostüm var. Bende seksen ikisi var. Burası biraz kasıyor, kusura bakmayın. Direkt buradan bunu alacağım da bayağı kastırdı abi, ne yapıyorsun Supercell? Arkadaşlar aha tamam geldi. Kraliyet teması, böyle bir tema mı vardı lan? Neyse tamam, şimdi buradan birkaç tane daha kostüm alacağım. Ee, Emze uzun süredir kostüm almadığım için buradan bir D J Emz almak istiyorum. Cidden güzel bir kostüm bu D J Emz'de. Mücevherler gidiyor ya. Ee, sırada bir tane hmm, ne alsam? Güzel bir tane kostüm almak istiyorum da. Ee, hemen alacağım güzel bir tane kostüm. Ee, ne alsam? Karar veremiyorum arkadaşlar. Sultan Carl e, Supercell Creator'da var. Onu partner olduktan sonra alırım. Eğer bu yolda bana destek olmayı, destek olmak isterseniz de abone olmanız yeterli. Bu arada arkadaşlar Ranger kostümlerinden kırmızı, mavi ve pembeyi çıkarttım. üç gün üst üste çıktı. Bayağı şanslıydım. Neyse öyle diyeyim. Buradan bir Tengu Mike alacağım. E, çünkü bayağıdır istediğim kostüm yan hesabımda var. Güzel gözüktü. Ana hesaba da alayım dedim arkadaşlar. Yani güzel kostüm. Yeni denilebilecek çok bir şey yok. Şöyle e, profil simgesi ve pini de var. En son Mike aldık. Şuradan bir şey yok ki burada ya. Ne alabiliriz ki? Son bir tane daha şey almak istiyorum arkadaşlar.
Hmm, ne alsam? E, çok kostüm var arkadaşlar, karışık. Videodan önce planlama da yapmadım. O yüzden <laughs> biraz şey yani bekliyoruz, kusura bakmayın. Ee, şuradan ben e, Kelebek Piper almak istiyorum. Cidden güzel bir kostüm. Bu videonun yorumlarına da La-, Lazali'yi etiketlemeyi unutmayın. Hatta Piper'a koy, başlığa koyarım kapağı. Laza özel kostüm aldık. Neyse şimdi e, şuradan pinlerimi falan da seçeceğim. Bir de birkaç el, birkaç el maç atmak istiyorum. Evet arkadaşlar, e, hızlıca pinleri seçelim. Pinleri, kostümleri falan seçelim. Ne almıştık biz? Unuttum vallahi ne aldığımızı arkadaşlar. Ee, şey ne alsam ne alsam. Dur, ne aldıklarımı unuttum arkadaşlar. Dur, bir Rico'muz vardı, Rico. O zaman bunu açacağım. Şunları bir kapı aç. Güzel, şöyle deneme mağarasında bir deneyeceğim. Rico'yu çok maçta oynamak istemiyorum. Bir de bunun mutasyonu da var arkadaşlar. Bayağı mem oğlum dur. Çok fazla gidiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Şöyle göstereyim. Tüm harita mermi alıyor. Aksesuarında bir değişiklik yok. Normal atışlarını falan görüyorsunuz. Normal atışları böyle mücevher gibi, böyle bir de duvardan sektirince daha aç, daha koyu bir renkli mücevher oluyor yani, daha güzel oluyor. Şöyle şuraya bir bunun. Güzel. Hmm. Şimdi başka biz ne kostüm aldık? Vallahi hatırlamıyorum arkadaşlar. Ee, ne aldım ne aldım? Emze almıştım, evet Emze. Şunları kapa aç. Şuradan bir pinini de seçeceğim. Pinine bakarız. Hızlıca seçtim. Hızlıca deneme mağarasına girip deniyorum. Bu arada arkadaşlar bu e, D J M'sin bir tane görüntüsüyle ilgili bir şey var. E, bacaklarına bakarsanız böyle mavili mavili bacakları ama e, yani Android'de olduğum için böyle iOS'larda bacakların direkt siyah. Bug mıdır? Hatta kaldırıldı mı onu bile bilmiyorum. Geçen görmüştüm birisinin videosundan, tam hatırlamıyorum.
Görüyorsunuz böyle bu arada yıldızlı yıldızlı şeyler atıyor. Ee, şöyle ultisini basıyorum, böyle e, müzik şeyleri gibi şeyler atıyor arkadaşlar işte. Güzel. Hemen çıktım. Şöyle e, başka hangi kostüm almıştık? Hangi kostüm aldık? Arkadaşlar onu aldım. Dur şu tik, tiki de bir denemek istiyorum. Hızlı bir şekilde deneyeceğim. Bu arada arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle hızlı bir deneyeceğim. Mutasyon olduğu için üç kafası da var. Bir de şöyle hiper şarja basarsam üç kafalı bir şekilde. Of. Bayağı güçlü arkadaşlar. Yani böyle saniyeler içinde alabiliyorum ya. Neyse şöyle e, mermisini atacağım. Mermisi bayağı şey gözüküyor. Böyle gidiyor. Hani böyle yani çok belli olmuyor. Yani yeni kostüm olduğu için ben çok alışamadım ama cidden güzel bayağı. Şöyle atlatsanız da oğlum oyun kasıyor arkadaşlar. Bir zahmet de kassın yani burada değil mi arkadaşlar? Neyse çıkacağız. Çıkalım ya. Şimdi sırada ne almıştım? Ee, hızlıca bir ne aldığıma bakacağım yine. Kelebek Piper almıştım. Lazali'ye selamlar buradan yine. Şunu pinini de seçeceğim. İkinci sıraya koyacağım. Çıkamadım da. Zaten burada bir tane pini varmış ama dur. Ya neyse iki saat bulun, bulmakla mı uğraşacağız? Direkt gir deneme mağarasına bak kardeş. Bakalım. Bu arada yeni güncelleme ile beraber artık e, direkt ulti ve hi-, karakterin hiper şarjı olması bile hiper şarjlı giriyorsunuz oyuna. Bir de hiper şarjlı ultiler direkt doluyor. Mesela ben de daha demin Tick'in hiper şarjı yoktu ama burada deneyebiliyorum. Güzel olmuş. Şunu bir dene. Oy. Bu arada iki mermi atıyor e, şeyden, mutasyondan dolayı. Kelebek atıyor, sonra sarılaşıyor, bir şey falan oluyor. Bence çok güzel. Böyle o neydi lan? Dur. Bir saniye ulti alacağım arkadaşlar. Şöyle atıyorum. Böyle tatlı çiçekli bir bomba gibi bir şey atıyor. Hani çiçekli bomba. Neyse çıkalım.
Son bir Surge, bir de Mike kaldı. Şuradan Mike'ı deneyelim direkt. Şunu açacağım. Şunları kapağı aç. Hızlı bir şekilde pinini seçeceğim. Şu üçüncü kısma koyalım. Nerede onun pini? Burada. Bir de videoda zıplama deneriz. Şöyle dur, kafasındaki şeyi mi atıyor? Yok, kafasındaki şey değil. Şöyle ultisine bakalım. Arkasındaki şeyi atıyor direkt ultisinde de. Şöyle bir zıplama deneyeceğim. Dur, bir daha deneyeceğim olmadı. Ama ilk önce şurayı bir açacağım. Ondan sonra deneyeceğim arkadaşlar. Şurayı da açayım. Tamam. Şu üç merminin de dolsun, sonra başlayacağım arkadaşlar. Yoktur, olmadı. Ya oğlum yapamıyorum. Ne güzel yapıyordum ya. Bak delirtme beni oyun. Bekle bekle, bir daha olmadı bu. Mermiler dolsun hızlıca. Dur. Anam atamadım bak bu sefer. Bekleyin arkadaşlar, yapacağım. Eğer yaparsam like atın videoya. Aa bak vurmadı. Saymam bir daha. Hızlıca dolsun yapacağım arkadaşlar. Hop. Ya yürüyemedim arkadaşlar orada. Supercell yüzünden hepsi. Bir daha yapacağım. Şöyle böyle iki, üç, dört, beş, altı. Yaptım arkadaşlar altı zıplama. Bu arada e, şey hiper şarj basarsanız normale dönüyor şeyler. Güzel kostüm. Bu arada altı zıplamanın şerefine bu videoya altı like atarsanız çok sevinirim. Bir de son olarak Surge kaldı. Aynen, Surge'um da burada. Uzun zamandır bu ikisini kullanıp duruyordum. Sıkıldım artık. Şuradan şuraya koyacağım bunun pinini. Şuradan e, bunu seçeceğim. Profil resmi buydu. Son olarak bir de bunu deneyeceğim arkadaşlar.
Ya aşamalarını gösteremeyeceğim arkadaşlar. Direkt tüm seviyesi fullenecek ya. Ama şu şekilde gösterebilirim. Bir aşama artınca yani böyle ne oluyor? Anlamadım ki ne olduğunu arkadaşlar. Bir saniye şöyle duracağım bir. Bitsin arkadaşlar. Ha, sırtına bir tane jetpack geliyor arkadaşlar daha hızlanması için. Şöyle göstereceğim. Jetpack geliyor. Kalkanlı bir şey sanırım. Şöyle ultini atacağım. Yerden bir kalkan gibi bir şey çıkıyor. Şu an full seviyeyi görüyorsunuz. Ne zırhı var, kaskı var, kılıcı var, güzel. Böyle atınca da şöyle bir boş atayım. Lan robot bir dur ya, bir dur kardeşim. Şöyle boşa atınca böyle bir koni gibi bir şey atıyor. Böyle bölününce de güzel oluyor yani. Güzel kostüm. Eskiden bu Mecha Şövalye Surge'tu. Onu değiştirmişler, bunu getirmişler. Yani hangisi daha iyidir bilemem ama bu bana daha hoş geliyor arkadaşlar. Siz doğmayın, sizi öldüreceğim abi. Öl. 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 Sen tam zıp tam zıplarken çıktım. Hop bakayım. Neyse, videonun kapanışında bunu yapalım arkadaşlar o zaman. Ee, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Ee, görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.